Günaydın. Ohrid'deyim. Dün Ohrid Gölü'ne girdim ve çok keyifli bir serinlemeydi. Çok 40-44 derecelerde geldim Tiran'dan. Oldukça virajlı ve yorucu bir yoldu. Hatta gece de gerçekten sızmışım ama çok güzel bir yemek yedim. Şeyi denedim. Güveçte ciğer yapmışlardı. O güzel geldi. Keyifliydi. Tadı da çok değişikti. Sonra inci burası, Ohrid Gölü'nde inci yetiştiriyorlar. Bu arada size Ohrid Gölü'nün kaynağından bir şeyler anlatayım dedim. Buraya gelince cenneti aramak zorunda kalmıyorsunuz. Çünkü her yer cennet gibi. Yani bundan daha güzel olamaz diye düşünüyorsunuz. Üstelik bu hayatta bunu yaşarken ya bu cenneti başka bir yerde aramanın da bir anlamı yok. Cennet işte çocuklarınızın olduğu yer. Cennet sevdiklerinizle birlikte olduğunuz yer. Cennet oh be iyi ki hayattayım yaşıyorum dediğiniz yer. Ve bir de bu kadar berrak suyun olduğu bir yer. Dünya bir cennet, birçok yeri cehenneme çeviren insanlar. Bazen de 44 derece asfalttaki güneş. Yaşamak güzel, keyifli. Böyle zaman ayırdığım için kendime çok seviniyorum. İnsanlar paylaştıklarımı beğenebilir, beğenmeyebilir. Çocukça bulabilir. Saçmaladığımı düşünebilir. Okuduğum bir kitapta diyor ki kimseyi memnun edemiyorsan bari kendini memnun et. Biraz bencil olmak, bencil insan kendini mutlu edebiliyorsa iyi. Çünkü mutlu insan çevresini de mutlu ediyor. Yeter ki çevresindekiler bu mutluluktan nasiplenmek istesin. Yeter ki sahip olduklarından razı olsun. Yeter ki birlikteliğin anlamını kaybetmesin, unutmasın. Anneciğim keyfim yerinde. Çok keyifli bir, güzel bir sabah yaşıyorum. Su muhteşem bir berraklıkta ve güzellikte. Kayıkçım da öyle. Böyle bir self tour yapıyorum. Her şey yolunda.